Bank of America yüklü alım satımlarına devam ediyor. Amerikan Bankası Koza Altın İşletmelerinden bugün yüz otuz iki milyon beş yüz otuz bin liralık yüklü bir alım gerçekleştirdi. Bu alımla birlikte Koza hisselerinde öğleden sonra pozitif yönde biraz yükseliş oldu. Bank of America'nın KOZAL hisselerinin yanı sıra yüz bir milyon iki yüz bin liralık Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan alımı var ve altmış üç milyon sekiz yüz bin liralık da Ereğli Demir Çelik hisselerinde de önemli miktarlar alım yaptı. Hem Emlak, Emlak Konut'ta hem de Ereğli'de de pozitif yönde grafiği şu anda seyrediyor. Bank of America nedir? Bank of America, Kuzey Carolina'da yer alan bankacılık ve finans hizmetleri alanında işlem yürüten çok uluslu bir şirket. Toplam varlıklar açısından Amerika'nın en büyük ikinci bankası ve toplam gelir açısından da Amerika'nın en büyük beşinci şirketidir. Evet, Kozal'da önemli bir alım gerçekleştirdi ve hisse yirmi iki lira yirmi kuruş bir direnç seviyesi vardı. Bunun üzerine atmaya çalışıyor. Bunu test etti. Biraz geri çekildi. Üstünde kalmaya çalışıyor. Uzun zamandır bu yirmi iki liranın üzerine atmayı başaramadı. Destek seviyesi geri çekilirse yirmi lira altmış yedi kuruş destek seviyesi var. Önünde de yirmi iki yirminin üzerinde kalıcı olursa bir sonraki direnç seviyemizde yirmi dört lira kırk kuruş seviyeleri Koza Altın İşletmesi'nde şu anki grafikte gördüğümüz kadarıyla. Bütün yatırımcı arkadaşlara bol kazançlı günler.